takıldı. An itibariyle İzmir Borno Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayına alma ya alma ya Allah'a çalmayın. Canı yayına alma ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeride ses duyuyor. Sessiz olun da içeriden bir ses duyuyorsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz Tamam bir sakin Tamam devrem ben de polisim. Bu bizim karşı tamam. ben burada oturuyorum. Bir konuda. Arkadaşlar sesin ee, hale getirin de seslerin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Ne be almayın,